Atletico Madrid'in çok temiz oranı var baba. Bir de bu sitede o kadar temiz oranı var. Diğer siteleri düşünemiyorum. Net ev sahibi kazanır abi. Ver geç. Ee, Newcastle bir buçuk üstü denenebilir. Ee, ev sahibi yenilmez denenebilir abi bu maçta. Kardeşim karşılıklı gol varın iki buçuk üstün, ilk yarı sıfır buçuk üstün olacağı rahat bir maç. Celtic Lazio'da karşılıklı gol var. E, Celtic'in net kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. Benim yorumum bu maç için sadece bunlar abi.